Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethiren ila yevmiddin. <clears throat> Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizin konusu inşallah Teala haricilerden bahsedeceğiz. İlk önce haricilerden bazı kıssaları bahsedeceğiz. Sonra <clears throat> tekfirin tehlikesinden bahsedeceğiz. Sonra tekfir hakkında bazı kaidelerden bahsedeceğiz ve en sonunda da bu zamandaki hariciler kim olduğunu ve bunların fikirleri kimden geldiğini ve nasıl düşündükleri hakkından bahsedeceğiz. Allah-u Teala ayetinde buyuruyor ki: "Laqad kana fi qisasihim ibretun liulil albab." Sizin için onların kıssalarında veya akıl sahipleri için kıssalarda, onların kıssalarında ibret vardır. Dolayısıyla tarihte vuku bulmuş bazı kıssalarda, bazı olaylarda akıl sahipleri için ibret vardır. İbn Haldun rahimullahu teala diyor ki Allahu Teala insana iki tane akıl verdi. Birincisi fıtri akıl, yani insanın yaratıldığı akıl, Allah'ın bağışladığı, hibe ettiği akıl doğduktan sonra. İkincisi de muktesep akıl. Sonra insanın aklını tecrübelerle daha geliştirmesi. Bu da insan kendi aklını tecrübelerle geliştirir. Ne kadar çok tecrübesi olursa o kadar çok aklı ne olur? Genişler. Ve <clears throat> bildiğiniz gibi insanların ömürleri azdır. Bütün ömürleri, bütün şeyleri yaşamaya müsait değildir. Halbuki tarihte birçok olay vuku bulmuştur. Bütün bunları yaşaması mümkün değildir. Çünkü ömrü azdır. Ama bunları okuduğu zaman, bunları tefekkür ettiği zaman, bunları düşündüğü zaman o insanların ömürlerini kendi ömrüne katmış olur. Ve böylece tecrübesi çoğalır. Bundan dolayı Şafii rahimullahu teala Safedi'nin naklettiği gibi El-Vafi isimli kitabında Şafii rahimullahu teala diyor ki tarih ilmi insanın aklını ziyadeleştirir.
Çünkü insan yerinde oturduğu zaman ve tarihteki olayları okuduğu zaman, vakialara sanki oradaymış gibi okuduğu zaman o kişi sanki oradaymış gibi, evinde oturduğu halde sanki oradaymış gibi her şeyi görür okuyarak. Dolayısıyla vuku bulan olayları ve tecrübeleri kendi aklına, kendi tecrübesine izafe eder. Sanki kendi yaşamış gibi olur ve tecrübesi artar. Tecrübesi arttığı zaman ne olur? Aynı delikten iki defa ısırılmaz. Ama maalesef insanlar tarihteki olayları bilmediğinden dolayı, ibret almadıklarından dolayı, onların kıssalarında ibret almadıklarından dolayı ve okumadıklarından dolayı ve tarihteki olayları bilmediklerinden dolayı aynı delikten bir defa değil, iki defa değil, üç defa değil, dört defa değil, birçok defa ısırılıyorlar. Bir defa ısırılır, belki kanatır. İki defa ısırılır, kanatır. Üç defa ısırılır, kanatırır ama dördüncü defa onu helak eder. Bundan dolayı kardeşlerim, <clears throat> nasıl ki göz nur olmadığında bir şey göremiyorsa, gözün görebilmesi için güneş lazımsa ve nur lazımsa, aynı şekilde Allahu Teala'nın verdiği akıl da aldanmamak için sadece kafi değildir. Akılla Allahu Teala'nın bağışladığı, hibe ettiği akılla birlikte kendi iktisap ettiğin, kendi kazandığın akıl da gerekir. Ve bu kendi kazandığın akıl ise dediğim gibi tarihteki olaylara veya tarihteki olayları, vuku bulmuş olayları okuyarak olur. Tarih ilmini okuyarak olur. Şimdi biz tevhidi anlatırken neyi anlatıyoruz? Mekke müşriklerinin halini anlatıyoruz. Mekke müşrikleri nasıl inanıyordu? Neden müşrik oldular? Neden dinden çıktılar diye anlatıyoruz ki tevhidi anlayalım ve yaşayalım diye, değil mi? Mekke müşriklerin halleri de bir tarih. Tarih bilmek gerekir. Aynı şekilde kardeşlerim, bu tarihte vuku bulmuş haricilerin nasıl düşündükleri, nasıl fırkalara ayrıldıkları, en ufak bir meselede birbirlerini nasıl tekfir ettiklerini, birbirlerini nasıl hecr ettiklerini bazı kıssalarda dolayı kıssaları anlatarak anlatacağım. Ondan sonra bu kıssalardan alınacak ibretler ve bazı tekfir kaideleri ve bu zamandaki bazı tekfircilerin hallerinden bahsedeceğiz inşallah. Teala.
<clears throat> Bu olaylar kardeşlerim üç kitaptan <clears throat> cem ettim. Ve bu üç kitap tarih bakımından kaynak kitaplar. En azından bir tanesi evinizde olması muhim bir mesele. Ve zannediyorum ki Türkçe'ye de tercüme edildi. Birincisi İbn Kesir'in El-Bidaye ve Nihaye. İkincisi İbn Esir'in El-Kamil isimli kitabı. Üçüncüsü de İbn Cevzi'nin El-Muntazam isimli kitabı. Bu kitapla bu vuku bulan bazı olayları bu kitaplardan cem ettim.